Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Opel ailesinin özel kamyonlarını getirdim sizlere, biliyorsunuz. Arabalarımızın özel kamyonları vardı. İlkini B M W kamyonlarıyla yapmıştık. B M W ailesi arabaları kendi kamyonlarını yüklemiştik. Çok sevilmişti. Ve bugün de istek üzerine Opel ailesi arabaları özel kamyonlarına yükleyeceğiz. Çok güzel bir seri. Bayağı seviyorsunuz. Opel Combo'yu görüyorsunuz burada Opel ailesinden. Yine Zafira var. Yanında Corsa'yı gördünüz. Burada Opel Astra, Insignia ve son olarak Opel Vectra bizlerle. Opel'in en çok kullanılan ülkemizdeki modelleri diyebilirim sizlere. Bakalım bugün özel kamyonları yüklemede problem yaşayacak mıyız? Önce örümceği izleyelim. Astra'yı kullanacak gördüğünüz gibi. Astra Sedan'ı kullanacak arkadaşlar. Özel kamyonlarını umarım beğenirsiniz Opel ailesinin. B M W'ninkiler çok sevilmişti. Opel'inkiler de çok güzel olduğunu düşünüyorum. İlk defa göreceksiniz Opel'in özel kamyonunu ve şu an için örümcekle bakalım yüklemede bir sıkıntı olacak mı? Eğer arabaya çok hasar verilirse, çok kaza yapılırsa yükleme iptal oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim şimdi de. Bakın kamyonlar tam burada. Oo, sarı renkte. Efsane güzel gözüküyor. Birazdan yakından da göreceğiz ama önce örümcek şu Astra'yı güzelce bir yüklesin. Sorun yaşamadan içine direkt bas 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 bas. Tamam tamam, biraz ön tarafı vurdu ama sıkıntı olmaz. Araba çok güzel. Kamyon daha da güzel, gördüğünüz gibi Opel'in logoları, sloganlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir araba olmuş. Daha sonra kamyon olmuş Opel'in kamyonu. Umarım beğenirsiniz. Diğer araba kamyonlarında, markalarında getireceğim. Bugün Opel'le karşınızdayız. Örümcek bin abi arabaya. Kamyonu, arabaya alıştık, araba diyoruz. Kapıları kapattıktan sonra eh, tamam, şimdi diğer bölge teslimat noktasına doğru yola çıkabiliriz. Örümcek gerçekten güzel bir şekilde arabayı getirdi. Çok da güzel bir Opel kamyonu varmış. Ben bayağı beğendim yalnız. Sarı renkte ve bayağı da güzel bir kamyon. Arka tarafta kocaman bir Opel logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafta yine küçük logo, yanlarda e, sloganı var Almanca şekilde, sanırım şey diyor. Biz araba yapıyoruz gibi bir şey diyor herhalde. Tam emin değilim ama sanki öyle bir slogan olmasa. Hani biz öyle tenekeden, plastikten araba değil, araba yapıyoruz. Gerçek arabayı biz yaparız gibi bir şey diyor sanırım sloganlarında. Çok güzel gözüküyor kamyon. Şimdi teslimat noktasına doğru artık geldik diyebiliriz. Buraya kadar geldiyseniz sorun yok. Hemen şu büyük böyle bir şey var, ne diyelim ee, bilmiyorum işte, ah bunun ismi.
Vinç mi? Vinç olabilir. Buraya park edecek herkes. Örümceğin performansı Astra ile çok güzeldi. Bakalım kaptan hangi arabayı alacak? Komboyu alacak gibi duruyor. Bir ticari araba bildiğiniz gibi. Hafif ticari araba. Yine bu da ülkemizde sevilen yeni ticarilerden diyebilirim arkadaşlar. Güzel bir araba. Bakalım kaptanın performansı nasıl olacak? Özel kamyona yüklemesinde problem yaşanacak mı? Göreceğiz. Sizin favori arabanız hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi komboyu izliyoruz. Gayet güzel geldi buraya kadar. Yani hiçbir sıkıntı yok. Umarım kamyonu yüklemede bir problem yaşanmaz. Çünkü biraz geniş bir araç. Büyük bir araba gördüğünüz gibi. Opel Combo bas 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 yavaş. Tamamdır. Yine ön tarafı biraz çarptı ama o artık olacak, sığmıyor abi. Yapacak bir şey yok. Yine bir başarılı bir yükleme daha gördük. Hemen kaptan binsin abi. Arkada gördüğünüz gibi Opel Combo hazır. Kapıları kapat ve yola çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci Opel'in de yüklenmesi çok başarılı bir şekilde oldu. Ve artık yavaş yavaş teslimat noktasına doğru kaptanla devam ediyoruz. Güzel bir Opel kamyonu, arkada çok güzel bir Opel'in hafif ticarisi Opel Combo'yu gördünüz. Çok güzel. Daha taşıyacak, yükleyecek diğer araçlarımız da var ama şimdilik güzel gidiyor kahramanlar. Önce Opel Astra mıydı? Aynen, Astra örümcek yükledi. Komboyu kaptan şu an için yükledi. Artık teslimat noktasına doğru. Burada biraz yavaş gidilmesi lazım. Aşağı düşerseniz, kamyonu devirirseniz direkt diskalifiye oluyorsunuz. Onu söyleyeyim sizlere. Şu an için kaptan artık sağa doğru dönüşünü yaptı ve yavaş yavaş yavaş, tamam, acele etme, tamamdır. İşte bu kadar. Gayet güzel. Örümceğin performansı gibi kaptanın da performansı çok güzel oldu. Ve şimdi Demir Adam'la devam ediyoruz. Demir Adam bugün sanırım Corsa'yı alacak diyecektim. Aldı bile. Güzel bir araba, küçük bir araba gördüğünüz gibi bir hatchback araba arkadaşlar. Performansı umarım iyi olur. Demir Adam'a güveniyoruz. Bakalım, göreceğiz tabii ki. Önce bir performansı izleyelim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz Demir Adam'ın lastikleri biraz garip, hatalı herhalde. Artık ona yapacak bir şey yok. Biraz garip olmuş, değişik, böyle bir tuhaf bir şeyler yapıyor, anlamadım. Neyse, sıkıntı yok. Şu an gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Gayet Demir Adam'ın performansı iyi. Ve artık kamyonumuza şöyle yavaş yavaş yüklemesi tamamlandı. Ama her seferinde gördüğünüz gibi her türlü çarpıyor arkadaşlar. Yani oraya hep çarpıyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Ama arabamızın genel performansı gerçekten çok güzeldi gördüğünüz gibi. Gayet iyi bir şekilde yüklemesini yaptı. Kapıları kapat. Tamamdır, hadi bakalım. Şimdi artık Yola çıkma zamanı arkadaşlar. Teslimat noktasına doğru demir adamla devam edeceğiz. Ardından da diğer kahramanımıza geçeceğiz. Şimdilik gayet güzel abi. Hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bir şekilde yüklemeler yapılıyor. Teslimatlar yapılıyor. Böyle giderse bayağı iyi olacak. Opel ailesinin performansı çok iyi diyebilirim sizlere. Şu an için biraz burada yavaşladı. Fark ettiyseniz zor çıkıyor bayağı. Ama sıkıntı yok. Hızlı gitmesin, yavaş gitsin arkadaşlar. Bu parkurda, bu seride hızlı gitmek biliyorsunuz önemli değil. Diğer adamı görüyorsunuz şu an. Çok yavaş bir şekilde. Acele hiç etmiyor. Böyle olması lazım zaten. Helal abi işte. İşte bu kadar. Artık teslimat noktasına da gelmiş bulunuyoruz. Opel'in çok güzel bir kamyonu gerçekten. Teslimat kamyonlarından ve daha farklı kamyonları da getireceğim arkadaşlar. Corsa yükledik. Şimdi Baldi'de sıra. Insignia da yine Opel ailesinin en sevilen arabalarından bir tanesi. Bayağı güçlü bir sedan. Bakalım performansı nasıl olacak onu bilmiyorum. Onu Baldi bize gösterecek birazdan. Hadi bakalım. Şu an için başladı. Önce kamyonu yüklüyoruz. Ardından da teslimat bölgesine doğru yola çıkıyoruz kamyonlarımızla. Baldi buradan bir atlayış yaptı. Gayet güzel. Devam devam devam. Çok iyi. Şimdilik çok iyi. Yavaş. Yavaş yavaş. Abi acele etme. Allah giden denk getiremedi. Neyse bir daha. Bir daha yapacak aynı hareketi. Yavaş yavaş. Şöyle Baldi'nin... Hadi durma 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 durma. Abi araba geniş biraz. Uy, ön tarafı fena vurdu ya. Neyse <laughs> bir şey olmaz. Hepsi vuruyor. Küçük araba da vurdu, büyük de vuruyor. Yani her türlü ön taraf çarpacak arkadaşlar. Ona yapacak bir şey yok. Baldi kamyonuna şu an için bindi. Opel'in özel bir teslimat kamyonuyla Insignia'yı teslimat noktasına götürüyoruz Baldi ile. Şu an için her şey yolunda. Opel ailesinin performansları ve kaptanın Kaptan ne ya? Kahramanlarımızın performansları gerçekten çok başarılı. Şu Baldi de bir götürürse, Baldi'den biraz korkuyorum. Şimdi suya düşecek gibi geliyor bana burada niyeyse. Sanki suya düşürecek gibi. Aman yavaş. Baldi çok hızlı gidiyor. Baldi bayağı hızlı gidiyor hem de. Birazcık yavaş giderse tabii daha iyi olur ama Baldi bu dinlemiyor lafımızı derken yavaşladı bayağı, fark ettiyseniz artık çok yavaş. Dönüşünü yaptı ve dördüncü teslimat, gördüğünüz gibi dördüncü teslimat kamyonu da geldi. Daha sonra gemi gelip buradaki kamyonları alıp, araçları alıp götürecek arkadaşlar. Dördüncü kamyonun da teslimatı başarılı oldu. Çok iyi. Recep abi izleyeceğiz. Opel Zafira'yı kullanacak. Zafira da bir M P V sınıfından e, mini e, mini ne oluyor? Minivan oluyor. Yani minivan sınıfından e, mini panelvan mıydı? Aynen aslında. Ay yok, mini panelvan değil. M P V'nin açılımı neydi ya? Minivan değil mi? Minivan olması lazım aynen. Güzel bir araba, aile arabası olarak geçen büyük bir araba gördüğünüz gibi Opel Zafira çok güzel gözüküyor. Bakalım Recep abi az kalsın ön tarafını vuracaktı. Çok kötü düştü ya. Biraz ön tarafı yavaş düştü. Neyse bu araba nasıl sığacak bu kamyona bilmiyorum ama Recep abi bir şey yapar diye düşünüyorum.
Oo, <laughs> kapı nasıl kapanacak ama tam sınırda yani. Tam sınırda kapanacak kapı. Bayağı büyük bir araba olduğunu söylemiştim. Zor sığdı resmen Recep abi ama her türlü yerleştirdi kamyona, gördüğünüz gibi. Opel kamyonu çok iyi duruyor. Baktıkça daha da hoşuma gitmeye başladı. Artık kapıları kapat Recep abi. Gidebiliriz teslimat noktasına doğru. Daha sonra da son olarak hangi araba kaldı orada? Vectra. Aynen, daha sonra Vectra'nın yüklemesine bakacağız. Yüklenebilir mi bilmiyorum. Bakacağız. Şu an Recep abi izleyelim. Gayet güzel bir şekilde Opel kamyonuyla teslimat noktasına doğru devam ediyor. Buralardan geçerken birazcık kontrol etme, yavaş yavaş, tamam. Çok aceleye gerek yok arkadaşlar. Çok acele ederseniz aşağı düşersiniz, ortalık karışır, söyleyeyim. Şu an için Recep abi gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Opel ailesinin özel kamyonuyla, teslimat kamyonuyla beşinci kamyonunu artık geldi. Yani bu saatten sonra suya muya düşmez, problem yaşanmaz. beş kamyon sıraya girdi. Daha sonra bunlar tek tek artık gemiye yüklenir. Orasına biz karışmayız arkadaşlar. beşinci kamyonun da yüklenmesi, teslimatı çok başarılı bir şekilde oldu. Ve şimdi son olarak Batman'i izleyeceğiz. Opel Vectra'yı kullanacak. Yine ülkemizde de çok kullanılan bir araba arkadaşlar. Baya baya çok kullanılan hem de. Eski bir araba, iki bin beş iki bin altı falan olması lazım bunun yılı. Ee, Batman'in bakalım performansı nasıl olacak. Teslimat kamyonuna, özel kamyona yüklemesi problem olmazsa iyi. Gerisi çok fazla sorun olmaz gibi ama önce buralardan çok fazla arabaya hasar vermemesi lazım. Arabaya çok hasar verdiğinizde otomatik iptal oluyor teslimat. Yükleme iptal oluyor ve yükleyemiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şu ana kadar karşılaşmadık ama muhakkak yaşayacağız bunu. Şu an için Vectra'nın yüklenmesi. Oo, çok güzel park etti yalnız. Duvara da vurmadı, dikkat ettiniz mi yani şeye? Kamyonun ön tarafına vurmadı. Çok iyi. Gerçekten çok güzel. Performans müthişti Batman'in. Yüklemesini çok beğendim. Umarım teslimata giderken de iyi bir performans sergiler. Artık kamyonumuzu görüyorsunuz abi. Çok güzel. Kapıları kapattı ve Batman'le yola çıktık. Teslimat noktasına doğru devam ediyoruz. Favori arabanızı yazdınız değil mi? Yani artık bunu söylüyorum ama artık öğrendiniz. Favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli. Şu an için artık çok güzel bir kamyonla son arabamızı teslimat noktasına doğru Batman'le götürüyoruz. Batman dikkat et, aşağı düşersen direkt diskalifiye, sola yanaşıyor. Abi az kalsın düşecekti aşağı. Burada düştüğün zaman direkt diskalifiye, teslimat olmaz. Araba zaten paramparça olur. Araba bozulur zaten. Kamyon da gider. Teslimat yapılmaz. Ama yavaş yavaş biraz orada bizi korkutsa da gördüğünüz gibi altıncı kamyon arkadaşlar, artık altıncı kamyonun da teslimat noktasına gelmesi başarılı oldu. Tüm kahramanların performansı çok güzeldi bugün. Bugün Opel ailesinin kamyonunu ben bayağı beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.